Türkiye terörle mücadelede yepyeni bir döneme hazırlanıyor. Eli kanlı teröristlerle çarpışmak için artık polis özel timi de devrede. Polis yıllar sonra yeniden sahaya inecek ve polisin elindeki profesyonel kadrolar insansız hava araçlarıyla desteklenecek. Yani T S K'dan sonra emniyet de bu araçlara sahip olacak. Terörle daha aktif mücadele edebilmek için Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde İnsansız Hava Araçları Şube Müdürlüğü kuruldu bile. Bu ekipler teröristlerle sıcak temas kuracak özel harekat timlerine anlık istihbarat sağlayacaklar. Polis satın alacağı bu insansız hava araçlarıyla P K K'ya ağır darbe vuracak.
O. Marine Corporal Todd.
Bu araçlarla yeri tespit edilen teröristlere nokta operasyonlar düzenlenecek. Polis daha önce yabancısı olduğu bu teknolojiyi kullanabilmek için şimdi yurt içi ve yurt dışında eğitime gidiyor. Yine katıldıkları fuarlarda bu araçları daha yakından tanıma fırsatı buluyor. Polise yeni nesil insansız hava araçları alma onayı çıktı. Üstelik bu araçların uçuş mesafesi daha uzun, görüntülemesi daha iyi. Bu araçlar aynı zamanda füze ve bomba da taşıyabilecek. Teröristlerin en çok çekindiği insansız hava araçları polisin eline geçtiğinde güvenlik kuvvetlerinin istihbarat yeteneği de artacak. İstihbarat zaafını bitirecek bu araçlarla hareket halindeki terörist gruplar ya da kamptakiler rahatlıkla imha edilebilecek. Özetle insansız hava araçları Türkiye'nin terörle mücadelede pasif savunma dönemini bitirecek en önemli adımlardan biri olacak. Çünkü bu araçlar riskli alanlarda kullanılacak ve hainlere büyük darbe vuracak.